Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all the winning.
Şu an indim Bodrum'dayım ama bir sıkıntımız var. O da şu ki ben buradan nasıl çıkacağım? Aa, bir saniye. Büfe, restoran, M C falan ya çıkış yok. Öncelikle bir A T M bulmam gerekiyor ki para alabileyim. on saattir yoldayım ya. Gece bir buçukta bindim. Tabii ben hiç video falan çekmedim baş. Evet, şimdi paramı çektim. Şu an yanıma birazcık cash aldım. Ee, açım, yorgunum, susuzum. Ve daha bir saatlik yolum falan var. Gümüşlüğe gideceğiz, oradan eve geçeceğiz. Neler yapacağım bilmiyorum. Çantaylayım, bilgisayar var sırtımda. Onunla işim var. Bakalım. Niyetim en kısa sürede bu işkencenin bitip kendimi bir an önce denize bırakmak. Ya o kadar yoruldum ki.
Sen nereye gideceksin?
Gümüşlük tarafına gideceğim abi.
Gümüşlük tarafı. Bak belediyenin arabası yanaştı oraya, büyük araba. Siyah plakalı.
Ha tamam, eyvallah. Eski garajdan dönüşte mi?
Oradan Gümüşlük aracını bineceksin.
Tamam, teşekkürler. Şu an otobüsten indim. Biraz erken inmişim. Aşağı kadar inmem gerekiyormuş. Ben ama salaklık edip erken indim. Ama sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Normal gideyim. Ee, hem biraz yürüdüm hem de bir yerde su falan almam lazım. Acayip derecede susadım. Oradan sonra çıkıp işlerim var. Gümüşlük tarafına geçmem gerekiyor. Gümüşlük'e de nereden baksam bir yarım saatte falan geçeceğim gibi duruyor. Eski otogar tarafına gitmeye çalışıyorum. Yani aralıklı aralıklı bilgilendireceğim bakalım. Abi şimdi dolmuşa falan bindim. İşlerimi hallettim. Gümüşlük tarafına geldim. Şimdi yeri bulmaya çalışıyorum. Tripod falan çıkartmaya çok üşendim ya. Evi bulacağım, ondan sonra çok dağınık bir vlog olacak bu. Yanlış yere geldim herhalde ya. Evet, yanlış yere geldim. <laughs> Müsait oldukça yine kaydı başlatmaya çalışırım. İki hafta buralarda olacağım. Sen yedin.
Yok, evet yedim. Ama burada yemedim.
Hiç bu kadar pahalı yedin mi?
Yemedim.
Ben de yemedim. Ben, ben o kadar para vereceğimi bilmiyorum. Ee, gelince tadım testi gelir mi? Gelir. Bence de gelir.
Bir şey yok değil mi?
Hocam tadım testi hakkında ne düşünüyorsun?
Güzeldi, bayağı iyiydi.
Ne bakıyorsun? <laughs> Hemen İnsanları baskı altında bırakmaya seviyorum.
Sen ne düşünüyorsun?
Şahsen benim ilk deneyimdi.
Nasıldı?
İsimlerin hangisi hangisi bilmiyorum. Somonlu yedik.
Evet.
Pişmiş bir şeyli yedik. Bir de neydi bu yumurtanın adı?
Uçan yumurta gibi bir öbür şey
Hayır hayır. Bakayım.
Bu balık yumurtasının adı neydi? Şşş. Bunun adı neydi? Ya bir şey yumurtası değil, bunun diğer adı neydi?
Seda abla biliyor.
Bunun adı neydi?
Uçan balık
Ya onu değil, diğer adını soruyorum. Ha, havyar. Teşekkür ederim. Bir de havyarlı.
Hangi şu değil mi? Ben de pek beğenmedim.
Ay onu beğendim, o havyarlı olan.
Somonlu mu?
Hani somonlu.
Somonlu'yu ben beğendim bu arada.
Ya çiğ somon yemek garibime gitti.
Benim hoşuma gitti o yüzden.
Ben sıkıntılısı ya. Ben böyle dilime değen vıcık vıcık yapışık şeyleri sevmiyorum.
Ben, ben tek de attığım için pek tadını almadım açıkçası.
Yani böyle atıyorum. Nasıl sen de.
Ama ben dışındaki şeyi pek beğenmedim.
Wasabi hakkındaki düşüncelerin nedir hocam?
Değişik, tahmin ettiğimden güzel.
Wasabi de ben garip bir şekilde anason tadı alıp duruyorum. <laughs> Böyle parça parça yedim, çok hoşuma gitti.
Güzel yani.
Güzeldi.
Ama dili yakıyor.
Evet ben şey ama güzel bir yakma. Şu an mesela acılık yok. Normal biber yiyorsun, yanıyor falan aynen.
Anlık hemen.
O konuşma yapıyorum.
Buranın da kirası ne kadar?
Buranın kirası mı? Buranın kirası ne kadardır? Tahmini. Ne demek bilmiyorum. Bence bir yetmiş bin var, yüz bin var mıdır? Ama her şeyi fiyatına bakarsan çıkartıyordur. Çin restoranı mı açsak ya da?
Olabilir ama çok var bunlarda.
Evet ya. Burada açacaksan açabilirsin abi.
Ya belki olabilir.
Her neyse. İlerleyen süreçte yine bir hemen durum değerlendirmesi güzel olur. Nice. <laughs> Sen bu açıdan mı çekiyorsun sürekli?
Evet.
Tamam. Nice. Aradıkları aradıkları açacağım dedim de şu an konuşacak bir şey yok. Geldik sahile. Yüzüyoruz. Öyle. Ondan sonra döneceğiz. Benim videoları montajlamam gerekiyor artık. Onları hallederiz. Şimdi böyle sahilde takılırken bir anda şöyle bir yer bulduk. Terk edilmiş otel gibi bir şey. Şöyle bir yer var. Şuranın tepesine çıkmak istiyorum. Ne haber? Evet aga, bayağı bir zaman geçti. Yani benim o son kaydı aldığımdan beri büyük ihtimal neredeyse tam hatırlamıyorum ama o kayıt alındığından beri hasta oldum, hastalandım, bayağı kötüydüm. Burnum akıyordu, sesim kötüydü, gitti boğazlar falan derken anca iyileştik ve şu an Yalıkavak Marina'ya inmiştik. Bir sürü lüks araba var abi. Her yer Mercedes, G, Porsche, garip garip arabalar. Yani al bir tane daha su, ekmek su gibi G var ya ortalıkta, anlamadım. Garip garip arabalar var, Bentley var. İnsanlarda para var. Her neyse öyle ama biraz boş bir vlog oldu. O hastalık beni mahvetti. Şurada bir tane Bentley var. Böyle ortalıkta gezdikçe her yerde bir şeyler var. Yani bir sürü E klaslar, Mercedes'in C klasları. İşte hepsi hepsi. Aklınıza ne gelirse. Öyle ilerleyen süreçte biraz daha devam ettireceğim. Belki deniz falan ama dediğim gibi birazcık boş bir vlog oldu. Tatil vlogu. Öyle görüşmek üzere. Değil dur lan, nasıl görüşmek üzere?
Evet, aradan bayağı bir zaman geçti. Tabii ben yine hala aynı mekandayım. Gene aynı yere geldik, aynı koya. Ee, ne Çukurbük gibi bir ismi var buranın. Ee, arada hiçbir kayıt almadım. Biz bir marinaya gittik, bir süre evde takıldık falan ama hiçbir kayıt alma gereği duymadım. Çünkü çok hasta oldum. Bayağı kötüydüm. Malum bir de şöyle bir şey çıktı. Bunlarla uğraşıyorum. Öyle genel olarak aynı yerdeyim. Arada bir kaydı açmaya çalışıyorum. Marinadan falan zaten büyük ihtimal bir iki kayıt koyarım. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama çok net bir video çıkmayacak gibi geliyor. Zaten paylaşırsam görürsünüz. Onun dışında bir yerleri gezdiğim sürece yine böyle çekmeye devam ederim. Şöyle bir yerde yaşayacaksın. Düşünsene. Karşın şu. Yürüdüğüm yere bak ya. Aga. Şurada bir giriş var. Ay. İnsanlar ne, ne kadar güzel yerlerde yaşıyor ya. Ben anlamıyorum böyle şeyleri. Baksana. Şurada evler var full. Burada millet kalıyor. Karşısı böyle. Şurada denize giriyorsun direkt. Teknen olsa bir de. Oyun parkı falan vardı. Bayağı eğlenceli bir yer ya, baksana. Şurası zaten ondan sonra kafeler falan herhalde. Ee, şurası da park. Biz de şunun şunun yan taraflarında bir yerlerindeyiz. Çok iyi ya, çok iyi yerler. Yani kayıt alamadım. Marinalar falan da çok güzeldi. O tarafları da göstermek isterdim de. Marina taraf ışık tersten vuruyor. Marina taraflarını da çok göstermek isterdim de. Olmadı. Oralarda video çekemedim. Bir de Bitez'e doğru indik. Kaydı madem düzgün çekemedik birazcık güzelleştirelim dedik. Ee, bizi yolda bir yerde bıraktılar. Karşıda çay bahçesi mi öyle bir yer varmış. Onlar oraya geçti. Şu an gösteriyorum. Şu an Martı arıyoruz ve Martı'nın motorlarından var burada. <coughs> Ama bende sadece nakit olduğu için şey yapmaya çalışıyoruz. A T M bulup böyle bir karda para yükleyebilirim. Ondan sonrasında Martı'nın motorlarından bulup birazcık geçeceğiz. O sıra Mert'ten rica edeceğim. <coughs> Hala boğazlarım çok kötü. Ee, rica edeceğim. O da arkamdayken birazcık çekmeye çalışacak. Bakalım, şu an geziyoruz. Saat öğlen on iki falan. Öğlen sıcağında geziyoruz. Çocuk videoda çıkmayacağım diye karşıya geçmiş. <laughs> Her neyse. Öyle. Ah, buldum, bankamatik buldum. Ee, ilerleyen süreçte zaten kayıtla falan devam edeceğiz.
Şu an mini bir açıklama yapma gereği duydum. Çünkü o kadar fazla boş kayıt aldıktan sonra şöyle yapalım. <clears throat> Şöyle ee, Martı'ya binemedik. <laughs> Martı'ya normal binebildik. Normal bindiğim için de pek kayıt alamadım. Ee, onun dışında zaten oraları koyarım büyük bir ihtimal. Aga tatilde hiçbir şey yapamadım. Yani yaptık da işte yüzdük, gezdik, takıldık falan filan. Onun dışında genel olarak ne yaptık? Yattık, hastaydım ben, daha yeni yeni iyi oluyorum. Hatta sesim belki hala daha gelmemiş bile olabilir. Yani bir kayıtta fark edeceğim ben de işte. Bana göre normal geliyor. Ee, öyle. Buna takılıyorum. Şunları falan kesmiyorum zaten, artık çıkmıyor da. Böyle saçma salak bir hal aldı. Kafa uzadı. Bilmiyorum, böyle her yerim sivri ısırdı. Kaşınıyorum sürekli. <laughs> Öyle kayıt almaya çalışıyorum ama hiçbir şey yok. Yani yapabilecek hiçbir şey yok. Edebilecek hiçbir şey yok. Bilgisayarda birazcık vakit geçiriyorum. İstanbul Vlog'u montajlamaya başladım sonunda. Ee, sadece dosyayı <laughs> yükledim, kapattım ama yani montajlamaya başladım dediğimde o. Bütün Eskişehir'de montajlarım Eylül gibi de izlemeye başlarsınız. Siz bunlar da öyle olacak. Öyle yani bir şey yaptıkça kayıt almaya çalışıyorum ama olmuyor. Kesinlikle olmuyor. Yani hiçbir şeye kayıt alamıyoruz zaten. Çok kalabalığız. O yüzden olabildiğince yavaş yavaş alıyorum kayıtları. <laughs> Ve içeride sürekli müzik çalıyor. Müzik çaldığından dolayı içeride de kayıt alamıyorum ki telif yemeyelim. Öyle ilerleyen süreçte neler olacak, neler bitecek göreceğiz. Bakalım yani belki yine gezdiğim yerlerden bir kayıtlar alırım. Öyle bir şey yaptıkça kayıt almaya devam edeceğim. Ee, ilerleyen süreçleri zaten siz göreceksiniz. Ben de yaşamaya <laughs> çalışacağım. Ama çok zor oluyor. Öyle biraz daha iler şey yapacağız. Şimdi biraz daha gezmeye gideceğiz. Turgut Reis'e doğru inecekmişiz. Turgut Reis'te de birazcık kayıt alırım. Ondan sonra deniz meniz yaparsak bir de denizde kayıt almaya çalışırım ama bazı yerlere gittik. Çukurbükü diye gez- geçen bir yere gidiyoruz. Orası bir tık sıkıntı oldu. Ama bakalım, halletmeye çalışacağız. Yine kayıtlar alacağım ilerleyen süreçte de. Evet, gerçekten çok uzunlar. <laughs> Donumuzdan çek. Donumuzdan çek.
Ben dönüyorum.
Ben de döneceğim vallahi bak. Oğlum.
Yok abi dönmem, erkek adam başladı yolu.
Oğlum bir de bir şey söyleyeceğim, ben o zaman hatırlıyorum. Çok küçüktük, terlik giydiydim.
Abi ben yüzüyordum.
<laughs>
<laughs> Ben şurada yüzerek gidiyordum.
Ah. Mert.
Atlayacağım şimdi he.
Mert bunu istesen de istemesen de vloga koyacağım. <laughs> Ee, aga şu an Tavşan Adası'na doğru gidiyoruz.
Atlayacağım şimdi. Abi.
Arada çekmeyeceğiz çekmeyeceğiz dedik ama çekelim. Anam anam anam.
Bir şurası derinden başka yok.
Evet evet bir oralar derin.
Ha, buralar bak dizlerine gir.
Onlar gezmeyi bilmiyorlar ya.
Bu da ne güzel oldu değil mi?
Ha, vallahi berrak ha su, ben göstereyim bekle. Sana şuna. Aa, tabii çık çık yürüyorum. Suyun dibi gözüküyor lan ve şurada.
Ha şurası bir de.
Ha. Şurası başlangıç kısmı. Şurası da bitişi. Millet orada baksana normal düz değil mi? Diz, diz kapaklarında yürüyorlar. Aa.
Millet tanerlerden buraya geçmek için geliyor.
Millet, bizimkiler manyak ya. Onlar bilmiyor ki, almayı bilmiyor. Baksana. Aryanil'in senden benden iyi yürüyor olması. Deniz orada nasıl batmadı? Oğlum çok acıyor şu an ayaklarım.
Terliklerinizi giyin bak. Ben terlikle yürüyorum. Niye terlik elde tutuyorsunuz? Giy terliğini ayağına.
Çapıyor.
Sen de giy.
Hatırlıyorum çocukken de yarı yolda giymiştim. Yine dayım demişti terlikleri giyin diye.
Giyin, çıkarmanıza gerek yok terliği.
Terliklerim ıslanmaz. <laughs>
İstersin olsun terlik.
Bak.
Terlik çıkarmanıza gerek yok ki. Ayağınız.
Ben terliklerle yürürken sanki böyle ayda yürüyorum gibi hissediyorum.
<laughs> Evet evet, ayağın yukarı doğru kalkıyor ya.
Bak şuraya duracak.
Ee,
Yani denizin içinde
harbiden ha. Bir foto, bir foto, bir foto.
Ben yüzmüş ya.
Baksana şuraya. Zaten bileklerinde su. Bak. Yerdeki ipten tut halatına her şeyini görüyorsun. E yine geçemiyoruz. Ha yok, geçebiliyoruz. Gireriz oradan be, ne olacak?
herkes nasıl giriyorsa girer oturur.
Ha. Millet giriyor anasını satayım. Tamam. Bak orada tekne var, biz burada yürüyoruz.
He, güzel mi yine? Eski günler diye.
Tuzlu suyu tuttum.
He?
Ha? Ha mavili yer.
Yok yok,
Ha tamam.
Ya oraya ayrı çay var.
Tamam.
Buna başlayalım oraya gidelim.
Tamam. Millet yine illegal. <laughs>
Bir kapı yapamam.
Kapı Türkiye'deyiz moruk. Ha.
Yani benim şapkam dört diye söylüyorum.
Ver bana. Tavşan adası. Buranın peki bir şey söyleyeceğim. Olayını biliyor musun? Ha?
Evet. İki tane tavşan koymuşlar çiftleşe çiftleşe.
Ne olayı?
Çok tavşan olmuş, o yüzden tavşan adası olmuş.
Hayır. Burada tavşanlar zamanında krallık kurmuş.
Evet. Evet.
Bayağı fazla varmış. Dur anlatacağım. Ha gel. Tavşanları insanlar buraya salmış, tamam mı? Ama böyle hani çok değil gerçekten, dediğin gibi iki tane üç tane. Hikayenin bir kısmını doğru biliyorsun.
Sonra tavşanlar isyan çıkartmış kanka. Tavşanlar millete saldırmaya falan başlamış.
Bu arada şöyle yapayım da siz de arkamı da görün. Ana, aa ker... Aa kertenkele bağırırken gitti. Aa ağzına sıçayım, kaybettik. Aa kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Gözükmedi ya. Aa görüyorum. Ama siz göremiyorsunuz. Mal gibi getirdim ya aa, kertenkele diye bağırarak. Her neyse.
Sonra tavşanlar isyan çıkartınca insanlar da buradan ayrılmış.
Bakın burada zaten yapıtlar falan var.
Of be.
Her neyse.
Maşallah. Manzaram da mükemmel.
Lan ne diyorsun lan? <laughs> Ana kertenkele. Oğlum size kertenkele göstereceğim diye ikinciye kapattım kaydı. Yemin ediyorum bir şey demeyeceğim vallahi. Artık yok kertenkele mertenkele. Bak şimdi size buradan nasıl gözüküyor onu göstereceğim. Böyle. Daha var tepesi. Hadi gidelim birazcık daha.
İnşallah
Efendim?
İnşallah bir şey sor.
Sanmıyorum ya.
Nerede bile olabilir ha.
Şurada tepede oturuyorlar bu karşıya. Burada neler var? Ben burada foto istiyorum. Tamam. Tamam. İşte düzgün kameraman seçimi böyle yapılır. <laughs> Ben şurada çekiler misin?
Üstüne oturacağım.
Karşıda böyle. Şu taraflar Gümüşlük diye geçiyor. Diğer tarafları zaten ben de bilmiyorum. <laughs> İnsanlar hep yabancı ya. <laughs> Burası da... Anam kertenkele. Burası da böyle. Şöyle bir ortam işte. Orada insanlar foto çekiniyor. Burası böyle. Birazcık geniş açıda çekeceğim. Biraz daha GoPro havasında gitsin diye. Yazık <laughs> Mert orada. Şu şekilde bir yer ya. Şöyle biraz daha şuralara gidip biraz daha kayıt alacağım. Anam. Çok kayıyor terlikler ya. Hop hop. Aynen böyle. Gümüşlük Tavşan Adası diye geçiyor burası. Valla olabildiğince çekmeye çalışıyorum gezdikçe. Onun dışında geri kalanı zaten evde geçiriyoruz tatili. Yatıyoruz biraz daha. Çoğumuz hastalıktan geberiyor. O şekilde. Arka tarafımız böyle. Şimdi buradan bir de çıkması var ya. Bekle şöyle yapalım. Hop. Kamerayı alman lazım. Bu demek almıyorum lan. Kayıttayım. Ama ben nasıl çıkacağım? Şuradan tırmanacağız. Çıktım.
Ay, ay. Tamam. Şimdi ilerleyen süreçte bir yerlere daha gideceğiz. Bak dur şuraları çeksene.
Buralar hep Gümüşlük tarafları diye geçiyor. Yeri konumu sekiz kere belirttim. Hadi gidelim.
Hiç yol gibi yok var ya yollar. Bayağı dağda. Aa dur şuraya çıkacağım. Buraya gel, gelebilirsin sen de. Kim ben de? Olabilir.
Ver kamerayı. Senin için daha rahat olsun. Gel. Buralar da bu şekilde. Yani aynı yerler aslında. Sadece bakış açın yükseldikçe hop daha tatlı oluyor. Şuraya çıkayım. Oh.
Öyle. Şimdi bir iki thumbnail için belki fotoğraf çekiniriz burada. Şöyle. Şu adanın ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bak orada insanlar yüzüyor. Öyle. İnsanlar ne kadar rahat ya gerçekten. Ben çıldırıyorum. Ben bundan çok memnuniyetsizim şu an. <laughs> Yani tamam geçtik eğlendik. Ne of. <laughs> Lan şerefsiz. <laughs> Hani geçtik eğlendik falan ama yanında biri yoksa bence boş. Yani boşa gezersiniz. Ha, tek başına geziyorum ben falan filan. Belki de. Nereye gidiyorum oğlum? Hadi gidelim. Oğlum zaten girecek yine ayağımıza. Yerde en azından temizlenir yol, yolda. Öyle. Şu an aşağıdan tutuyorum çünkü böyle tutarsam hiçbir şey belli olmaz gibi geliyor. Ben zaten ekranı göremiyorum. Böyle en azından kendimi de görüyorum ekranda. Öyle. Şimdi bu yolu geri yürüyeceğiz. Başka bir şey yok, bu kadardı. Araya böyle bir şey sıkıştırmak istedim. Bir kere dönelim. Benim karnım acıktı. O kadar. Başka bir şey yok oğlum yani. Yani daha ne bekliyorsunuz? Dün biz denize gittik. Gittiğimiz yerin adını kesinlikle hatırlamıyorum. Birazcık fazla açılmışız ve tahmin edemediğimiz için derinliği boğuluyorduk. Acayip korkunç bir andı ve yaptığım en büyük hataydı sanırım. Korkunçtu. Çok gericiydi ve bir daha yapmayacağım bir hata. <laughs> Öyle araya hemen bunu sıkıştırmak istedim çünkü yarın dönüyoruz. Dün oldu bu olay. Bugün pazar günü. yirmi yedisindeyiz şu an ayın. Hani yarın döneceğiz. Dönmemize iki gün kala böyle bir şey yaşamamız beni çok gerdi. Sadece öyle araya sıkıştırmak istedim bunu. Başka hiçbir şey yok. Şimdi giyineceğiz. Fethiye Marmaris tarafına mı gideceğiz dediler. Ben tam duyamıyorum. Benim şu an kulaklarım çok tıkalı. Eğer videoda da bağırıyorsam, umarım bağırmıyorumdur. Bağırıyorsam kusura bakmayın. Aga Urus'a <laughs> Urus'a ne yapmışlar Urus'a? Uzaktan ben onu taksi sandım da. Ne o? Romanya Romanya. Creative One ne? One Life really. Neymiş lan bu? Ha, rally. Wow. Oğlum Urus'tan ne yapmışlar lan? <laughs>